Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi map'imden Minecraft oynuyorum. İkinci bölüm ama böyle bir bir şey var. Yanımda kardeşim Umut var. Nasılsın Umut?
Hepinize mer hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft oynayacağız. Bayağıdır bölüm gecikti. E, o yüzden e, sıkıntı çıktı.
Evet, sıkıntı çıktı, o yüzden çekemedik.
O yüzden e, bu arada benim kanalıma ab- abone olmayı unutmayın. Yani Casper'dan yeni videolar gelecek. Zaten YouTube kanalı var Casper'da.
Evet. Kardeşimle YouTube kanalı var. Oradan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gel gidelim.
Dur şu odunu da yanlışlıkla şey yaptım.
Aa, köy var lan.
Evet, o bir köy.
Tamam, bir tane ev seçelim kendimize.
Tamam.
Hangisi seçelim?
Koyun bize sana baktı.
Bir tane büyük bir ev seçelim.
Koyun sana baktı bu arada ha.
Niye bakıyor lan? Kim bakıyor lan?
Koyun bakıyor işte.
Hmm, hangi ev alsak? İşte selam köy.
Valla çok köylü var ha.
Ya köylü git. Git aynen vur. Vur öldür.
Valla golem bizim yakınımıza gelirse golem bizi <laughs>
Yok be, golem nereden gelecek? Var mıdır harbi golem?
ne bileyim.
Yoktur yoktur.
Bence bu oyunda golem olmaz.
İnşallah.
Eskisirim ya.
Aa bak şimdi böyle bir şey planladım kendime. Şimdi bu ev var ya.
Hı.
Bu eve yerleşiyoruz Umut.
Evet.
Ne olacak biliyor musun?
Ha.
Şimdi şu arkayı kıracağım. Aa burayı deleceğim.
Ha.
Aa, iki tane evimiz yan yana olacak.
Hı.
Nasıl fikir?
Aa, buga bak. Aa, dur, bu yok.
Büyük bir evimiz olacak.
Tamam.
Umut, karşıda da köy var.
Hani? Ben gördüm ismini. Aa, gördüm. Ana!
Oraya da koş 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 koş.
Koş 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 koş. Umarım terk edilmemiş.
Aa şanslıya bak, iki tane köyümüz var. Ve demir yeri var.
Aa!
Orada açacağım.
Olur. Bir köy benim. O zaman bir köy senin, bir köy benim.
Yok be, ne, ne, ne olmasın. Aa bak iki tane beleş fırın. Sandığa bakalım ne çıkacak.
Bak.
Oy, oy, oy,
Altın. Demir zırh. İki tane demir zırh.
oy. Oy.
Biri bana verirsin.
Al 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 al.
Hadi çabuk ver. Buradayım buradayım.
Al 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 al. Güçlendik, daha çok güçlendik. Aa attım hemen kapının oraya.
Nerede? Kapının orası mı? Aa tamam, buldum buldum buldum. Alayım hemen.
Oy, sekiz demir, üç altın.
Tek şunu. Tamam tamam. Giydim.
Abi sen o fırınları da al.
Tamam. Hangi fırına?
Fırınları.
Kazmayla alayım.
Oy çok güzel, çok güzel. Abi çok mutluyum. Lan almayın lan, vallahi döverim sizi. Hepsi. Sen git lan, git hoş köpek.
Tamam aldım.
Köpek git, git lan. Git, öldürürüm vallahi, hepinizi öldürürüm böyle. Hepinizi öldürürüm ha, hepinizi, hepinizi, hepinizi. Bunlar benim.
Bunlar da
Al göm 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 göm.
Ya çekil lan.
Vur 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 vur.
Çekil. Çekil.
Göm. Aa havuç. Lan sen gideceksin mi? Siz gidecek misiniz lan?
Lan bir gidin. Lan gitsene lan. Aa Emre yardım et. Bu köylüler benim başımdan gitmiyor.
Nerede? İndirirsin ya, ne olacak?
İndiriyorum. Kazmayla indiriyorum.
Keşke köyleri de öldürürken X P verse lan.
Hmm.
Vermiyor ki oyun. Neden vermiyor ya?
İki tane şey lan biri gözlüklü köy.
Benim kaç havucum? İki tane havucum var mı?
İyi tamam.
Hmm. Bu köye yerleşmeyelim. Bu köyden aldık.
E ben de hep bende de hep şey çıktı ya. Tohum çıktı.
E tohumlar iyi oğlum.
Dandik. Boş ver tohumu.
Tohumlar lazım oluyor. Aa baksana sen hiç almamışsın. Ben alıyorum bunları.
Aa.
Çok lazım oluyor. Ben iki tane havuç buldum ha, ekeriz.
İyi tamam.
Bu arada kılıcım kırıldı.
Ben sıkılmıyorum. Ha yani nasıl ev arayacağız yani?
E, evimizi bulduk.
Nerede?
Gel öbür köye gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Benim aklımda bir fikir var. kırk altı tane tohum var.
Senin ismini bulmuş. Dur şöyle bir kıslatayım.
Gel. Tamam ben de yemek yiyeyim.
Gel.
Oh sınırsız ekmeğimiz olacak.
Nerede ismi?
Aa, arkandayım hemen.
Aa tamam gördüm gördüm. Yine koyunun yanındasın.
Hadi gel. Çok güzel bir planım var.
Ne oldu?
İki tane büyük evi yan yana geçireceğim. Öyle de şey yapacağım. Büyük evimiz olacak.
Tamam. Bir odası benim, bir odası benim.
Senin.
Yani yani senin demek istedim.
<laughs> Burada niye demirci yok bu köyde?
Ne bileyim. Öbür köyde.
Keşke olsa. İki tane iyi olurdu. İki tane değerli bir şey çıkardı.
Belki elmasları çıkardı.
Şimdi birinci ev bu. İkinci ev bu. Şimdi şu camı kıracağım. Şu iki camı.
Ha.
Ha, bu bir kazmayla kıracağım. Şurayı da şöyle kıracağım.
Oraya kapı mı yapacağız?
Burayı kır. Evet, oraya kapı yapacağım.
Oraya köylü gidiyor orada. Ben öldüreyim.
Öldür, direkt indir.
Burası bizim evimiz.
Aynen, hücum. Ama bir şey yapacağım bak şimdi.
Ne? Ne oldu?
Bak şimdi. Dur bak, arkana koyacağım.
Hı? Hı?
Bak.
Bak bak. Oo, eller aydınlık oldu.
Evet.
Lambaya dönüştü bu.
Aynen, kalsın orada. <laughs>
Tamam. Süs olarak kalsın. Hem süs olarak çok güzel.
Şimdi şöyle bir şey var aklımda. Gelecek. Burada böyle.
Ben şu odunlardan da bir şey yapacağım. Odun yapalım.
Allah.
Ay affedersin yanlış oldu.
Bir şey yok.
Video durmak. Video durdu sandım. Aa kemik tozu mu?
Aa evet, iskelete durmuştuk ya. Yapma yapma. Köpek niye?
E biliyoruz.
Ya da yap ya, yap yap.
Yok boş ver. Belki köpek buluruz evcilleştiririz.
O köylü orada ne yapıyor? Oy.
Ne oldu? Lan ne oldu?
Yok bir şey.
Ha?
Şarkı söylesim geldi arkadaşlar.
Odun, odun topladım. Ben odun topladım.
Ya Umut.
Ne? Ne oldu?
Kır. Boş olan yerlere dur ya da kırma, ben kırarım.
Neyi? Tamam sen kır.
Çıkın gidin lan.
Ya buraya da köy.
Ya indir ya onları.
Eve girdiler ha. Lan kapıyı, lan kapıyı açmayın.
Bu kapıyı yok et.
Kafanızı.
Bu kapıyı yok edeceğim.
Evet. Gelin lan buraya. Altınızı edeceğim size. Gelin lan. Bizim eve girme.
Tamam.
O bizim evimiz. Gidin lan buradan. Orası bizim evimiz. Git.
Aa böyle bir şey yap.
Git geri zekalı. Tamam gitti. Ee, bizim evimiz burası mıydı?
Evet.
Evet burası. Ya baba hala köylü var be.
Bak yan yana yaptım evleri nasıl?
Git buradan bence de ya. Hep evde köylü var.
Aynen defolsunlar gitsinler ya. Merdiven de yapalım.
Merdiven. Merdiven.
Lan. Arkadaşlar bu videoya seksen like gelirse çok mutlu oluruz.
Bir tane meşale yapıyorum.
Bende var ki.
Ben de dört tane meşale yaptım.
İçeride varmış bir tane. Yetmez.
Biraz daha koydum. Şu balkabağın üzerine koyulur mu? Aa evet koydum balkabağın üzerine.
Koyulur tabii, niye koyulur?
Hoppa tamam koydum. Tamam koydum artık.
Nasıl iki tane yan yana evimiz oldu?
Güzel. Burası senin mi?
Evimiz büyük oldu. Yo, ikimizin evi.
Hayır lan bir odası bizim olurdu.
Bak ya. Gel Umut, yatağını koy buraya. Gel gel.
Hatta bir em, kapı yapalım şuraya.
Bak benim yatağımın yeri burası.
Kapı yapalım hatta şuraya.
Aklıma şahane bir şey geldi.
Dışarısı kapalı.
Umut, yatağını şuraya koy.
Ne oldu? Dur dur. Şu kapıları dizeyim şuraya.
Bak.
Hiç kimse girmesin.
Umut, tahta koydum her yere. Olmaz ki. Her yere tahta koydum, gelemezler. <laughs> Ve üç ano.
Yok ya. Üç tane kapı olur ya.
<laughs> Tamam.
<laughs> Güzel oldu. Hadi kapat kapat.
Tamam, yatağını benim olduğum yere koy. Aa bak şu tam zıpladığım yere.
Aa şurayı da kapatamıyorum. Hı, tamam.
Ha şuraya zıplat Umut.
Ne? Nasıl?
Koy yatağını oraya.
Tamam buraya mı?
Evet. Hemen yanıma. Bak bak buraya buraya. Vurduğum yere.
Ya evde köylü var ya.
Umut yatağını bana ver.
Aa, ölmedi şurada gitti.
Ha yatağını bana ver Umut. Diyorum ki. Bir. Bir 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 bir.
Hadi ben al.
Heh. Diyorum ki aa şöyle.
Bura benim.
Ha tamam. Ben de uyuyacağım. Hom yom yom.
Balkabağı direkt bana bakıyor lan.
He aynen. Bana da bakıyor.
<laughs> Ha, şimdi
Ah, günaydın bize. Ne güzel olmuş bu bal kabağın üzerinde meşe.
eşyan var. Eşyan varsa koy. İki tane.
Tamam. Sandık mı yaptın?
Yok.
Ha tamam.
Hmm, nereye koyalım bunları? Ah buraya koy. Fırınları buraya koy Umut. Benim koyduğum yere koy.
Tamam.
Şimdi sandık yapacağım. Ana altın kılıç falan yapabiliyorum ama yapmayacağım.
Odunları fırına mı koyayım?
Oğlum yeminle şimdi demir demir şey yapacağım.
Aa dur dur dur. Dur Emre hadi camları pişirelim.
Açmayın şu kapıları. Ya hayır hayır yapma yapma. Niye yapıyor ki?
Ne oldu ki?
Her yerde cam var.
Ha tamam. O zaman bu kumları ne yapacağız ki? Ya evde de hep şey giriyor ha.
Hmm, kes. Ay onların ben ha.
Bence de ya.
Gelmeyin lan bizim eve.
Öldü.
Ne var bizim evde?
E bizim evde ne var?
Havalı bizim ev. Kıskanıyorlar.
Ha, evimize kim girebilir lan?
Aa chest'i boş eşyalarını koyabilirsin Umut.
Tamam. Büyük chest.
Bende bir tane kapı varmış. Elmaları altın elma yapacağız değil mi onları?
Tamam.
Havuçları da.
Şey ben baltaları koyuyorum. Kazmaları da.
Dört tane tüy varmış. Şunları da koy. Ha dur şunları alayım ama. Umut yemekleri pişirelim.
Tamam. Şu kömürler bende kalmış.
Umut sen de fırınlarını koysana benim olduğum yere.
Tamam. Dört.
Fırınlar.
Tamam.
Fırının var mı?
Aa, fırın nerede? Ha burada.
Heh, koy. Öyle değil öyle değil.
Ha dur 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 tamam ben bilirim.
Ya senin ben var ya köylü kere. Git lan.
Aa, bu küçük köylü lan.
Ha, bir şey olmaz eziğin önüne gidene.
Gerizekalı. He. Öldü mü? Ana ne kadar küçük lan, bizden daha küçük.
Aa, benim parmağım kadar.
He.
Hadi şunu.
Ben bu fırını kuruyorum. Ya hala küçük köylüler var.
Nasıl? Ya. Şimdi sizin ilk önce Allah belanızı versin.
Buraya çok köylü düşüyor.
Keşke olmasanız. Sen direkt git. Git git. Git git. Git lan. Bir daha gelme. Köpek. Ha şimdi.
Bence ya. Bıktım sandım.
Bence. Aa bak.
Evimize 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 zombi giriyormuş.
Pişir. Aman girerse girsin köylüden daha kere.
Ee, şey bu arada. Ya hala köylü var.
Ne köylümüş elinde sonunda çıkaracağım bıçağı.
Köylü.
Bende kömür var. Koydum hepsini.
Tamam. İlk Stiklerde de.
Pişsin onlar. Umut eşya koyabilirsin ha.
Örümcek var.
Hani?
Orada camın önünde.
Aa, tam yirmilik bir şey.
Ben indiriyorum ama.
Yalan o benim. Nerede?
Orada orada camın önünde. Şu camın önünde.
Ha şurada. Lan ne haber? Saftirik. Oy. Gel lan buraya. Aa tüy ya neydi? İp çıktı.
İp.
Ye yeah. Ya yaparız.
Örümcek aldım.
Olta yaparız.
Hı hı.
Ama bir tane çıktı.
Pa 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 pa.
Hmm. Ay aldım gördüm korktum ya. Yok bir şey.
İyi tamam.
Bot, bot, bot.
Ha ben nerede lan crafting table? Ha. Sen ne yapıyorsun?
İşte öyle şeyler.
Ha iki kazma yapıyorum.
Oha, demir kapı var. Demir kapı yapalım mı lan bir tane?
Ee, çoktan gitti.
Aa, o zaman tamam. Ben bir tane demir kapı yapardım da.
Yapılmaz. Vallahi ben de yapacaktım da aklıma gelmedi.
<gasps> Emre demir e, demir kılıç yap. İki tane. Tamam. Bir kılıcı bana verirsin.
Demirimiz bitti.
Bir kılıç bana verirsin.
Al.
Tamam.
Ben kazmaları bırakıyorum o zaman.
Ya gene mi köylü? Al lan, kılıcımla öldüreceğim seni. Heh. Evimize köylü girse kılıçlarımızı öldüreceğiz.
Direkt anında Umut.
Evet. Aa, çekinler pişmiş. Ha, tavuklar. Ha, Emre biftekler de pişmiş.
Dur onları ben alayım.
Kömürleri de al. Tavuğumuz olmuş.
Hani kömürler? Ben şunları alayım ben.
Ben aldım kömürleri.
Ha, o kömürleri bana versene. Meşale yapayım. Köye ma maden arayalım.
Tamam. Tamam.
Bir.
Al. Ben hızlı biraz uzaklaşıp da.
Sağ ol. Şuradan hemen.
Heh, biftekler oldu. Gene kömür aldım ha. Almak ister misin?
Yok, kalsın fırında onlar.
Tamam. Fırında mı kalacak?
Ha.
Tamam, o zaman fırına atayım.
At.
Aa, atamıyorum lan. Ha, şuraya atacağım.
Bende altı tane varmış.
Tamam. Tamam, fırında şey var. Kömür var. Aa, bu kapı, bu kapı da açık kalmış. Kapatalım.
Aman kalsın, ne olacak ya?
Yok ya.
Kimse girmez ki. Bak her yerleri kapattım ben. Aa, burayı ne yapalım ben onu bilmiyorum. Burayı.
Emre açma gitsin ya.
Hmm. Şuradaki.
Bak ben kılıcımı al alıyorum.
Gel madene gidelim.
Tamam. Dur şu kazmamalı kazmaları da alayım. Ay balta ne lan? Balta almayayım.
Kazma al.
Hoppa, kazma aldım. Tamam. Bir tane daha kazma var mı? Yok.
Odun lazım olur, alayım ben.
Tamam. Tamamdır.
Tamam hadi gel gidelim.
Bence video on bir dakika olmuş.
on dörtte ya senin ben. Ne var bizim evde? Allah aşkına gidin ya.
Bence bizim evde ne var? Eşya yok, bir şey yok.
Aynen.
Aa, yürüyemiyorum.
Ben köyü dolaşacağım. Bakayım demirci var mı?
Aa, yürüyemiyorum lan.
Gözümüzde.
Oyun kastı gibi sanki.
Niye? Ben de normal.
Dur yavaş yürüyeceğim. Bam, ba, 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 tamam.
Harbiden demirci yoksa ha vallahi şuracıkta ağlarım ya.
Ben de ağlarım bebek gibi. <laughs> Diye.
Ezan okunuyor.
Evet aynen.
Okunsun, severim. Hmm.
Bence bu video uzun sürdü ya.
Evet, birazdan videoyu kapatırız.
Evet.
Şimdi.
Kuyu var şurada ama neyse.
Hmm.
Kitaplık var mı bu evlerde?
Ne?
Bazı büyük evlerde oluyor.
Ne?
Kitaplık.
Ha tamam. Büyülü kitap yani.
Evet.
Büyü masası yani, büyü büyü. Buradan kılıçlarda ateş şey yapabiliriz. Neydi ya?
Ne?
Neydi? Ateş özelliği miydi?
Ben bir öbür köye gidip geliyorum.
Neydi? Tamam hadi git. Ben şurada kalayım bari. Taş balta. Taş balta.
Bakayım orada kitaplık var mı? Kitap mitap varsa bir şey yapacağım mı?
Bir köylü. Bak evimize girmezsiniz ha. Bak evimize giremez. Lan bir sürü küçük köylü var lan burada. Üç tane.
Aman!
Ha, evim, evimiz, evimizde değil yani.
Ne köylüymüş?
Evimize girmezlerse severiz. Ve bunlar bana bakıyor.
Niye?
Çünkü evimizin önündeler.
Abi hiçbir yerde kitaplık yoksa ben şuracıkta yeminle ağlarım. Yok mu?
Bak sakın eve girme. Bak sakın eve girme. Bak gerizekalı eve girdi. Bizim evde ne arıyorsun lan? Bizim evde ne arıyorsun?
Demir kapı yapsaydım keşke.
Ya evet ya. Yürü git lan. Gerizekalı eve girme bir daha. Ben de evi koruyayım lan.
Neyse eve geleyim. Sen de eve gir. Videoyu bitirelim burada.
Zaten girdim. Lan, ama bu başka evmiş.
<laughs> Yağmur yağıyor lan.
E burası başka evmiş.
Wow.
Ben başka ev sanmadım. Bizim ev sanmıştım lan.
<laughs> Köylü boşuna öldürdün ama iyi ki öldürdün. Bizim eve gelir direkt.
He.
Abi bizim evin oradasın hemen.
Ay lan sen neredesin? Ya bir de o bu arada yağmur yağmaya başladı.
Geliyorum geliyorum.
Aa evet şurasıydı.
Aman yağsın.
Evet şurasıydı.
Heh, gir evin vallahi içine.
Bir tabela kuralım ya. Belki görürüz yani. Tabela.
Ne yapacağız Umut Tabale'yi? Aa benim aklımda daha iyi fikir var. Nerede? Ah benim yanımda meşale var değil mi?
Craft, crafting table kurulmuş. Şu crafting table.
Crafting table'ın yerini değiştirdi ya. Hep ayağıma tutuyor. Ha bak evin yanına meşale koyuyorum. Oradan anlarız.
Hı hı. Tamam.
Kapat. Sen de gel. Senin yerin burada olmasın.
Tamam.
Ben bunu nereye koyayım?
Benim elimde demir kılıç var lan, çok güzel.
Aa bak. Nasıl?
İyi fikir.
Yatağın yanı.
Dur bakayım. Evet iyi fikir ha.
Oraya kitaplık yapıp oraya koyacaktım kitaplığı ama olmadı. Mers yokmuş hiçbir köyde.
Uyuyamıyorum.
Evet videoyu bitireyim. Bana bak.
Tamam nasıl bakacağım lan sana?
İlk önce bir saniye bekle.
Tamam baktım.
Şurayı şöyle.
Sana bakıyorum.
Tamam.
Sen de bana bak. Neden neyse boş.
Bir, bir saniye bekle.
Tamam biliyoruz.
Şuradan şu.
Elimde demir el, elimde demir kılıç olsun daha havalı.
Yani.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. üç gün sonra yeni bölüm geliyor. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bu arada abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Like at, seksen like gelirse seviniriz.
Evet. Evet.
Hadi görüşürüz. Dur.
Görüşürüz.
Dur. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.